Şimdi Damla Erikan aktardı. Sevgili seyirciler, hemen bir değerlendirme almak istiyoruz sıcağı sıcağına. Bahçeşehir Üniversitesi öğretim görevlisi Abdullah Ağar karşımızda. Ee, Sayın Ağar, hoş geldiniz yayınımıza.
Gitti ama Libya'dan sonra gitti.
Teşekkür ederim Canan Hanım.
İnternet.
E, saygılar sunarım.
Ateşkes, çok teşekkür ederiz. Ee, daha önce sağlandığı üzere insani ateşkes bu gece yarısından itibaren yürürlüğe girecek. Ee, yaklaşık bir saat var, var dedi Damla Erikan.
Ekim ayındayız, iki bin yirmideyiz.
Hatta bir saatten daha az bir süre kaldığını söyledi.
Nerede?
Ee, ne kadar samimi bir Ermenistan'la karşılaşacak Azerbaycan?
E tamam, onlar düzeltti soğanlar.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bu son gelişmeyi siz?
Antalya. O Kıbrıs tamam.
Şimdi e, yine Rusya'nın araya girmesi var.
Turizm.
E, yani bugün e, Moskova'dan e, bir açıklama yapılmıştı. E, Rus Dışişleri Bakanlığı'ndan e, Lavrov üzerinden. E, Lavrov'un e, her ülkenin e, Dışişleri Bakanlarını aradığını ve ateşkesi görüştüklerini ifade etmişlerdi. E, bundan sonra e, hem e, Azerbaycan e, Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü'nden hem de Ermenistan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü'nden e, konuyla ilgili açıklama geldi ve işte kırk beş dakika sonra yaklaşık e, bir e, insani gerekçelerle bir ateşkes e, söz konusu olabilecek. Şimdi tabii e, bu ateşkesin açıkçası Azerbaycan ordusunun e, ivme kazandığı bir döneme geliyor olması e, son derece dikkat çekici. Özellikle e, ter, yapılan saldırılar, e, özellikle Gence'de e, bugün yaşanan, dün, dün gece itibaren yaşanan insanlık dramı ve bu dram üzerine Azerbaycan ordusunun e, var gücüyle e, Ermenistan mevzilerine yüklenmesi sonrasında e, bugün son derece ağır zayiatlar verdirildi ve bu zayiatlarla birlikte e, Sayın İlham Aliyev e, bir açıklama yaparak e, özellikle Azerbaycan için son derece e, büyük bir önem taşıyan ve e, Kalpyah'ın ele geçirilmesiyle ilgili son derece önemli bir merhale olan, aşama olan e, Füzuli rayonu e, köyleriyle beraber ele geçirildi. Şimdi tam bu noktada e, ateşkesin gelmesi, ateşkes çağrısının gelmesi açıkçası e, beni e, şüphelendirdi. Yani Azerbaycan'ın ordusunun ortaya koymuş olduğu ivmeyi bir şekilde e, geli, harekatın gelişme, gelişlemesini durdurmaya yönelik, akamete uğratmaya yönelik e, bir fotoğrafı içerisinde barındırıyor olabilir. E, Azerbaycan'ın bunu izin vermeyeceğini ümit ediyorum. E, ama bir diğer tarafıyla da işin içerisinde insani bir gerekçe olduğu için, hani geçen sefer de söylenmişti, işte cenazelerin toplanması, bir, bir diğer tarafıyla bildiğim kadarıyla Azerbaycan ordusunun elinde altı yüz dört dün altı yüz dört civarında Ermeni Ermeni'nin Ermeni askerinin cenazesi var. Onların teslim edilmesi, bir diğer tarafıyla esir ve yaralı takasları gibi konular söz konusu olacaksa onların gerçekleştirilmesi Yani anlam taşıyor ama bunun e, işte Azerbaycan'ın e, siyasi hedeflerine, askeri hedeflerine ulaşmasını engellememesi e, gerekiyor. Bu anlamda e, ateşkesin nasıl algılanacağı son derece önemli. E, bir diğer tarafıyla da şunu söylemek gerek. Yani en başından beri kurmuş olduğumuz cümle şuydu. Mücadele alanının, yani Karabağ'da e, Azerbaycan ordusunun harbin matematiğine göre bütün zorluğuna rağmen eninde sonunda kazanacağı bir savaşın e, engellenmesi, durdurulması, akamete uğratılması, baskı altına alınması gibi bir takım sorunların e, mücadele alanları dışından kendisini gösterebileceği, tecelli edebileceğine dair e, muhakemeler yapmıştık. Şimdi burada e, bu anlamda bu e, ateşkesin e, böyle bir karakter taşıyıp taşımaması e, Azerbaycan'ın e, siyasi hedeflerine ulaşmasını engelleyip engellememesi adına büyük bir değer taşıyor. O yüzden açıkçası son derece hassas bir konu. Harekatın e, engellenmemesi, harekatın hızının, ivmesinin e, düşürülmemesi, hatta durdurulmaması e, gerekiyor bu ateşkesle birlikte. E, bir diğer tarafıyla da açıkçası Azerbaycan ordusu son kertede şeye çok yanaştı. Yani e, özellikle Füzuli rayonunu ele geçirmesi, Füzuli'den önce Hadrut'u ele geçirmesi ve e, Hadrut'la beraber e, yok hayır şey Hadrut'u özellikle söyledim.
Cebrail. Evet.
E, o, şu Hadrut şeyin içerisinde.
Evet.
Yani Dağlık Karabağ'ın e, içerisinde kalan bir alan. Yani e, Azerbaycan ordusu Güneydoğu'dan yapmış olduğu harekatla Dağlık Karabağ'a sirayet etmiş oldu Hadrut'u ele geçirerek. Şimdi bununla beraber Füzuli rayonunun ele geçirilmesi, bununla beraber e, moral, motivasyon, inanç, yapabilirliğe dair güven ve bu arazi arızalarına sırtını yaslayarak e, Hocalı, Hankendi ve Şuşa'ya bir harekat e, safhasındayken böyle bir ateşkesin gelmiş olması açıkçası e, son derece manidar. Yani bu, bu Azerbaycan ordusu ne olursa olsun, Sayın Aliyev de açıkladı biliyorsunuz, Şuşa'sız olmaz. Yani Şuşa, Şuşa sadece Şuşa değil, Hankendi olmadan olmaz, Hocalı olmadan olmaz. Zaten harekatın siyasi hedefini hem Kuzeydoğu'dan yapmış olduğu harekatla hem de Güneydoğu'dan yapmış olduğu harekatla yönelmiş durumda. Şimdi e, ümit ederim bunu engelleyici e, bir fotoğraf çıkmaz. Ümit ederim e, bu e, insani gerekçelerle ateşkes bir müzakere sürecine evrilmez. Çünkü belli ki e, bunu birileri ısrarla istiyorlar ve ısrarla burada Rusya'nın e, hem siyasi gücünü hem de askeri gücünü bu anlamda e, kullanmaya çalışıyorlar. Bu denklemin içerisinde de Rusya'nın var olduğunu görüyoruz. Yani bir yandan e, Ermenistan sıkıştıkça e, bu tür ateşkes önerileriyle e, gündeme geliyor. E, bir diğer tarafıyla tavırlarında ciddi anlamda değişiklikler gözlemleniyor. Başında ortaya koymuş olduğu tavırla zaman içerisinde e, tavrında büyük bir değişiklik oldu. Bir diğer tarafıyla da e, Sayın Aliyev'in çok ciddi bir şikayeti var. Neden diyor bunlara silah gönderiyorsunuz? Neden bunlara silah veriyorsunuz? Şimdi böyle bir fotoğraf var. Şimdi bu fotoğrafın içerisinde e, hani e, şeye benziyor biraz da. E, bizim e, uç, şeyimizi, e, sismik araştırma gemimizi Oruç Reis'i Meis Adası açıklarına göndermeye kalktığımız zaman Fransa'nın düşmanca bir tutum benimseyip e, Almanya'nın e, hakemliğe soyunmasına benziyor ama hemen sonrasında Almanya bir açıklama yapmıştı. Ben sonuna kadar Yunanistan'ın e, ve e, Güney Kıbrıs ülkesinin arkasındayım. Buna benzer e, bir tutum var. Yani hem bir yandan hakem tarafsız gibi bir pozisyon üretiyor hem de bir yandan da e, açıkçası e, Ermenistan'ın yanında e, gözüken bir tavır üretiyor.
Evet.
Yani bu, bu da tabii ciddi anlamda güvensizliğe sebebiyet veriyor. Yani böyle de bir ne yazık ki fotoğraf var.
Şimdi e, altını çizdiğiniz konulardan biri müzakere sürecine evrilmemesi gerekir dediniz. E, Minsk grubu böyle bir süreci başlatmak için bir girişimde bulunursa Azerbaycan'ın tutumu ne olmalı?
Şimdi Azerbaycan e, bununla ilgili zaten iradesini ortaya koydu. Yani e, biz evet ya müzakere yoluyla e, topraklarımızı teslim almak istiyoruz. Müzakere yoluyla kan akıtmadan e, bunu yapmak istiyoruz. Bunu yapamazsak e, mecburuz kanımızı ortaya koyarak, canımızı ortaya koyarak bu toprakları silah zoruyla alacağız. Çünkü son derece haklı. Yani e, gerek Minsk grubu, gerek Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, gerek Birleşmiş Milletler, gerekse diğer uluslararası kuruluşlar ve ülkeler bu toprağın Azerbaycan toprağı olduğunu zaten e, ifade etmişler, onaylamışlar ve deklare etmişler. Şimdi böyle bir temel fotoğraf var. Şimdi böyle bir temel fotoğraf varken Azerbaycan toprağının Azerbaycan'a dönmesini istemeyen iradelerin işte bir takım e, müzakere masaları, masaları üzerinden, işte bir takım insani ateşkes cümleleri üzerinden, bir takım e, pazarlıklar üzerinden Azerbaycan'ın anasının ak sütü gibi helal olan bu toprağı Azerbaycan'a dönmemesi için sayısız oyun kurguluyorlar. Yani adına ateşkes diyorlar, müzakere diyorlar, e, insan, insani anlamda ateşkes diyorlar, işte e, ne bileyim pazarlık diyorlar. E, ama başka türlü e, gözüken, yani başka başka türlüsü nasıl? E, baskı yapıyorlar, tehdit ediyorlar, şantajda bulunuyorlar. Yani güçlerini kullanıyorlar. Şunu yaparız, bunu yaparız falan bir takım şeylerle beraber e, tabii e, güç kapasiteleri, kabiliyetleri yüksek olduğu için ve geçmişte hafızalarda bununla ilgili acı acı e, hatıralar, acı muhakemeler olduğu için bunları bir şekilde kendi menfaatleri doğrultusunda, kendi hesapları doğrultusunda kullanmaya çalışıyorlar. Ama bir gerçek var. E, haklılık. Yani Azerbaycan sonuna kadar haklı ve e, ilk defa bu kadar yanaştı, yaklaştı. E, kendi öz topraklarını tamamıyla kendi ülkesine katmayla ilgili e, bir e, fırsata. Yani bunu da kendi elleriyle yarattı. Yani Azerbaycan milleti e, yirmi yedi sene evvel kaybetmiş olduğu toprakları Karabağ gönlü de hiçbir zaman söndürmedi. Sürekli yaşattığı bir kor olarak ve o kor Ordunun gücü olarak, devletin gücü olarak e, Karabağ'da kendisini gösterdi. Eğer bugün burada çeşitli gerekçelerle, yani insanı, insani ateşkes, işte müzakere yapalım, barış olsun gibi gerekçelerle, e, süs, süslü ifadelerle topraklarının e, kalıcı olarak kendisine dönmesine e, dönmesine engel olacak şata, şatafatlı bir, süslü bir e, anlaşma metninin altına imza atarsa eskisinden çok daha kötü bir e, denklemle karşı karşıya kalabilir Azerbaycan. Çünkü ondan sonraki süreçte istese dahi müdahale ettirmezler. Derler ki sen bunun altına imza attın. O yüzden e, hani baskıları anlıyorum, anlamlandırıyorum. Çünkü karşılarındaki ülkeler büyük ülkeler. E, bunların ortaya koymuş oldukları bir takım e, hani bildiğimiz veya bilmediğimiz Azerbaycan üzerine baskılar var, şantajlar var. Biraz önce ifade ettiğim gibi bir takım kurgular var.
Evet.
E, bir takım e, her, her şey olabilir. Şimdi e, tehditler olabilir. Bu, bu fotoğrafın içerisinde e, aynı iki bin on altıda olduğu gibi e, elde ettiği kazanımları uhdesinde saklamak kaydıyla, sirayet etmiş olduğu alanlarda varlığını geliştirmek kaydıyla, yani mümkün olduğu kadar sonuna kadar gitmek üzere bir irade ortaya koyması gerekiyor. Bir, yani şunu şunu gösterdi Canan'ın.
Evet.
Azerbaycan ordusu yaptıklarıyla yapabileceklerini ispat etti. Yani e, şu gözüken e, harp fotoğrafında, mücadele fotoğrafında, aritmetiğinde Azerbaycan ordusu bütün zorluğuna rağmen, bütün e, teknik kabiliyet ve kapasitesine rağmen, bütün tahkimatına rağmen, arazinin bütün zorluğuna rağmen, kış şartlarını ortaya koymuş olduğu bütün zorluklara rağmen mutlaka ve mutlaka e, Dağlık Karabağ'ı, Kelbecer dahil, Laçin dahil e, tekrar ele geçirecek. Bu çok artık kendisini gösterdi. Yani mücadele alanı bunu artık haykırıyor. Şimdi birileri tabii bunu görünce bunu engellemeye çalışıyorlar. Şimdi Azerbaycan'ın e, bu tuzağa düşmemesi gerekiyor. Bununla ilgili karşı karşıya kaldığı baskılara dayanması gerekiyor. O baskılarla karşı karşıya kaldığı zaman da Türkiye'nin bütün desteğini e, ya Azerbaycan'ın e, yanına koyması gerekiyor. Yani hatta mümkün olursa Azerbaycan'ı gerçekten e, bu anlamda himaye etmesi gerekiyor.
Evet.
Yanında durması gerekiyor, arkasında durması gerekiyor. Çünkü yalnız başına bir Azerbaycan'ı e, böyle, böyle baskılarla beraber şey yapabilirler. Yani kendi tezlerine razı edebilirler, e, zoraki de olsa. O yüzden Türkiye'nin bu noktada Azerbaycan'ın yanında durmasının ben son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Yani hem maddi hem manevi.
Çok teşekkür ediyoruz efendim değerlendirmeleriniz için. Sıcağı sıcağına aldık. Bahçeşehir Üniversitesi öğretim görevlisi Abdullah Ağar.